Ve orduya geçtik.
Orduya geldik. Hoş bulduk.
Başımıza gelen olayı şimdi size anlatayım mı? Perşembe. Herkese Ordu Ünye'den selamlar. Ve orduya geçtik.
Orduya geldik. Hoş bulduk.
<laughs> Evet.
Daha gelmedik. Ben Ordu'ya geldik.
Evet, daha Ünye'deyiz şimdi.
Şimdi
Çok gürültülü bir yerdeyiz.
evet, karavanımızı
Karavanımızı pazar yerine koyduk.
pazar yeri değil de yol kenarı.
Yol kenarı, <laughs> dere kenarı, yol kenarı bir yere koyduk.
Dere var şurada.
Bir gün Ünye'de kalacağız. Hemen hızlıca bir Ünye'yi gezelim dedik. Çarşıya doğru gidiyoruz şimdi. Çarşıda görüşürüz.
Evet Hadi bakalım birlikte Ünye'yi gezmeye.
Canlarım. <laughs> Karavanın yerini değiştirdik. Direkt çarşıya ışınlandık. Çünkü karavanı bıraktığımız yerde yarın pazar kurulacakmış. Şahin arabayı da aldı geldi yanımıza. Çarşıya park ettik.
Böyle buraya park ettik.
<laughs> Şurada gösteririm yerini sonra. Ee, çarşının ortasına, yol kenarına park ettik. Şimdi çarşıyı başladık gezmeye ama bakalım neler olacak. <laughs> Evet, akşam yemeğimizi yedik. Bugün Ünye'de bir pide yedik. Pide çok hoşumuza gitti. Gerçekten çok güzeldi.
Değişik pide.
Ee, bizim oraları gibi değil, farklı geldi. Hoşumuza gitti. Şimdi e, çarşının içine tekrar başladık gezmeye. Zaten bildiğiniz klasik çarşı.
Büyük tek tek pide ama tek pide ama hı, büyük.
Doyurucuydu. Evet, büyük doyurucuydu. Size şöyle göstereyim akşamlarını. Pek akşam videomuz olmaz ama bu sefer size akşam videosu çekelim.
Böyle bir ışıklandırma yapmışlar. Böyle uzun bir şekilde köprü,
Liman gibi gidiyor. Liman köprü değil.
liman.
Merhaba herkese. Şimdi e, biz dün Ünye'deydik. Ünye'de e, maalesef ki kalacak yer e, doğru düzgün bulamadık. Bulduğumuz yer pazar yeri çıktı. Sonra biliyorsunuz çarşının içine gittik. Çarşının içinde de yani sahilde yolun kenarında bıraktık arabayı. Şöyle bir çarşıyı ufacık gezdik. E, bir yemek yedik. Sonra e, yer bulamayınca hastanenin parkına gittik. Hastanenin otoparkına gittik. Hastanede kaldık. E, bizim için zor ve <laughs> farklı bir deneyim oldu. Değil mi?
Evet.
Ben ilk kez hastanede kaldık. Yani hastane bahçesinde kaldık. Hiç kalmamıştım. Ee,
Ünye güzel ama e, karavan park sıkıntısı çok büyük.
evet. Yani yok yer yok.
Yok yani, yok.
Bir tane yer söylediler. Gittik oraya da sanki şey e, karavan park etmek yasak diye yazmışlar ama şehrin içinde karavana ücretli veya ücretsiz bir park yeri yok. Şimdi bizim yolumuz nerelere gidiyor bakalım, böyle yoldayız. Bir çılgınlık yaptık. Öğlen e, saatleri şu an saat on on ikiye geliyor.
on bir, on iki.
E, ne yapalım dedik. Fatsa'ya mı gidelim yoksa Ordu'ya mı gidelim ya da Perşembe Yaylası'na mı diye, diye çıktık yola. Fatsa'da kalırız derken arabayı Perşembe Yaylası'na doğru sürmeye başladık. Şimdi Perşembe Yaylası'na doğru gideceğiz. Bize dediler ki erken çıkın yola dediler ama e, erken çıkmadık. Daha sisli olur diye düşündük. Yol çok sisli olabiliyormuş. Sis basabiliyormuş yolda. E, şansımızı deneyelim dedik. Havanın zaten hani çok sıcak olmadığı için öğlen saatine yola çıktık. Bakalım bizi yolda neler bekliyor. Beraber bu macerayı da sizinle tadalım, anılarımıza yer bırakalım dedik. Sizinle paylaşmak için de çekiyorum. Böyle bir yol. Yol virajlı.
Ama iyi.
Yol virajlı dediler ee, ama çift şerit olursa bizim için çok sorun olacağını düşünmüyorum. Ee, sanırım çift şerit olacak yol gibi görünüyor şu an için. Belki yaylaya yaklaştıkça biraz daralır.
Ama e, şeyden girdik, Ordu tarafından değil de Fatsa'dan girdik.
Fatsa'dan girdik. Evet, Fatsa'dan geçiyoruz biz şu an.
Yani Ordu'dan değil.
Fatsa'dan e, devam ediyoruz. Bu yol güzel görünüyor şu an için. Bakalım, bilmiyorum. Üç tane yol veriyordu. En düzgün olanı bunu gördüm ben. Daha büyük görünüyordu ve daha kısa süre veriyor zaten.
Pompacı arkadaş sorduk.
Benzinlikli bir arkadaşa sorduk.
Benzinli güzel dedi. Yani dün gitmiş gelmiş o. Güzel dedi, rahat dedi.
Bir yerde yol çalışması var sadece dedi. O...
Kısa bir yerde yol çalışması var dedi. Ama gidilir dedi.
Evet.
Yani giden de çok şu an.
Yani Ordu'da en çok istediğimiz yer Perşembe Yaylası'ydı. Ee, bir doktor e, arkadaş tavsiye etmişti. Ona buradan selam olsun. İzlemez muhtemelen ama biz yine de ona selam olsun diyelim. Onun tavsiyesi üzerine Perşembe Yaylası'na gidiyoruz şimdi. Çok sorduk, <laughs> soruşturduk. Yaylalara ilk defa gideceğiz. Karadeniz yollarını bilmediğimiz için. Yollar iyi dediler. İnşallah da iyi yolla devam ederiz. Biz çok biliyorsunuz macerayı seviyoruz. Her türlü yola gidiyoruz ama hani arabada yüklü olunca insan bilmediği bir coğrafyada yüklü arabayla e, gide- gitmek cesaret işi oluyor. Bilmediğin coğrafya olunca insan biraz korkuyor. Bildiğin yer olsa o kadar sorun olmaz da bilmeyince korkuyorsun tabii.
Korkunun, korkunun eceli yok.
Maceralarda görüşürüz. <laughs> Korkunun acı faydası yoktur Şahin. <laughs> Ben korkuyorum. Şahin korkmuyor zaten de. Ama insan şey yapıyor işte, tedirgin olabiliyor bilmediğim bir coğrafyada. Hadi bakalım.
Yeşil görmedik, yeşil.
Evet.
Neredeyiz?
Evet, Perşembe Yaylası'ndayız.
<laughs>
Aybastı Perşembe Yaylası. Geldik buralara. Yol kolay.
Güzel. Bak kazakları çektik.
Evet. <laughs> Üşüdük.
Üşüdük. Ama evet.
Yol kolay. Gelmesi çok zor değilmiş. Sadece belli bir kısımda yol çok bozuk. Ee, yani zemin bozuk. Ee, viraj değil, zemin. Başımıza gelen olayı şimdi size anlatayım mı?
Her şey güzel.
Her şey çok güzel.
Keyifli, kalabalık, karavan güzel.
Yemyeşil, çok güzel. Pazar günü bugün zaten kalabalık. Ama gel gelelim.
Sürprizin büyüğü burada.
Burada
İşte.
arabanın lastiği patladı. İndi pardon.
Lastik civata almış.
Şöyle durun size göster.
Civata burada.
Civata almış. Civatadan dolayı indi.
Civata burada. İndi. Şimdi lastikçi aradık. Lastikçi bekliyoruz.
Yani çünkü istetmemiz yok. <laughs> İstetmemiz yok. Lastikçi bekliyoruz. Lastikçi gelecek. Neyse gelecek ama sorun yok. Değil mi Şahin'cim?
Gelecek. Ama istetme olması gereken
Evet, Şahin'in en çok söylediği şeydi ama yerimiz olmadığı için almamıştık.
kesinlikle. Çünkü neden biliyor musunuz? Özellikle pazar günleri de böyle şeyler pazara denk geliyor. Her yer kapalı. iki üç tane lastikçi kapalıyız. Şehir dışındayız dediler. Tabi burası küçük yer olduğu için. Bakın ama istetme olsaydı ben bunu değiştiriyordum. Ne olacaktı? Bunu ben istetme yere koyacaktım. İleride sonra hafta içi geçerken lastikçi yaptırıp taktıracaktım. Hani ama bu da güzel bir şey.
Tamam hayatım. O zaman da araba çok ağır kaldıramadım edemedim deyip o da kalacaktı.
O zaman ne yapacağız? Karavanı büyüteceğiz.
Evet, büyük karavan. Şimdi Perşembe Yaylası'nın meşhur men- mendeleklerini görmeye geldik. Burada bir tepe var. Ee, Karga Tepesi diye. Oradan çok güzel görünüyor.
Perşembe Yaylası ee, Karga Tepesi'nde size merhaba dedik. Buranın güzelliğini de göstermiş olduk. Mutlaka gelin görün, burası çok güzel. Çok beğendim bu yaylayı. Dedik ki, evet, dedikleri kadar var ama yaylanın güzelliği değil mi?
Ha, hafta içi olmasına kalabalık ama demek ki.
Evet. Bugün karavanda mangal yakacağız.
Saç mangal.
Saç mangal. Saçı aldık bir tane. Onun üzerinde ateş çukuru yaptık. Mangalımızı yakacağız. Bize yeter. Zaten daha önce burada ateş yakmışlar. Orayı kullanacağız.
Siz ne yaptınız içeride?
Salata yaptım.
Oo.
Evet. Atlas. Atlas nerede? Görünmüyorsun Atlas. Soframız hazır. Yemekler hazır. Salatalarım hazır. Evet, gelelim Şahin Bey ne yapıyor acaba? Pişiriyor mu? Vay, hadi bakalım. Yere geçtik, olmadı sacın içinde. Mecburen yere geçmek zorunda kaldık. Zaten daha önce ateş yanmıştı orada. Hani şey yapmadık yani biz. Evet. Hadi gelin birlikte yiyelim.
Aybastı Perşembe Yaylası'nda Çiseli Şelalesi'ndeyiz. Şurada aşağıda şelale. Böyle bir dere geliyor. Çok güzel bir vadinin içinde. Şimdi e, yavaş yavaş inmeye çalışacağız. Bakalım inebilecek miyiz? Böyle bir vadide.
Hiç kaymaz ya. Hiç kaymaz. Ben kayıyorum. Evet. Yol bayağı kaygan arkadaşlar. Şu aşağıda düzlük varmış. Oradan inseydim iyiydi. Ee,
Böyle geçelim o zaman. Buradan
evet oradan geçelim çünkü kayacağız.
yedi lira.
E hadi git. <laughs>
Hayır ben şimdi sen kendin şey yapıyorsun.
Benim dizler çok sağlam olmadığı için. Ha, ben kayacağım, siz de yuvarlayacağım. Gideceğim aşağı top gibi aşağıdan alacağız olur.
İşte bu sabit durmuyor. Hiç şu çimenin üstüne. Çok şey yapıyor. Ben sallanıyorum, o da sallanıyor. Gel. Yanlış yerden gidiyorsun.
Ceketlerde de sıcak olduk. Şelale yolunda gidiyoruz.
Evet.
Şelalenin karşıdan görünümü efsane.
Bu şekilde. Yolu da efsane.
Yolu ayrı bir efsane. Güzel şeylere ulaşmak için zor yolları kat etmek gerekiyor. Öyle kolay olmuyor yani.
Ya, yukarıdan indik ya.
Biz de dolaşarak
Evet. Cenişik.
Şöyle düşünmedik bunu, terliklerle geldik.
Evet, yaklaşıyoruz.
Ama çok güzel görünüyor. Çok uzun zamandır bu kadar güzel şelale görmemiştim. En son geçen sene Balıkesir civarında şelalelerle iç içeydik.
Evet. Hoppa.
Ne oldu? Atlas bana bak. Hı.
Böyle.
Burası harika. Bayıldım. Ee, ben şimdi fotoğraf çekeyim. O çocuğun olduğu yerde. Yeni bir doğa harikasıyla e, görme nasip oldu bu doğa harikasında.
Eyvah.
Burayı da gördüğümüz için.
Aman aman.
Oh.
İyi de kayıyoruz ya.
Evet, yine kayıyor zor.
Tam bir resimlik vallahi. Selamünaleyküm.
Aleyküm, sakatlayacaksın
Aleykümselam.
Bir şey olmaz ya.
kendini ya. Değil mi?
Yollar çok kaygan. Abi kaydı düştü.
Evet.
Çekmedim ama. <laughs>
Hayır.
Herkes kayıp düşüyor. Felaket kaygan ama bakar mısınız ya şuraya?
Şuraya bak.
Buradan.
Ama bak.
Biz çıkmadık yani.
Bak çıkarken bile kayma durumu yüksek.
Biz oradan çıkmadık. Oradan da inmedik.
Çıkarız.
Dolaştık.
Çıkarız ama e, atlas olduğu için olmuyor.
Yok, ben zaten çıkamam. Çıkamayacağım. Şeyi çıkarım demem. İki adım fazla yürürüm. Öyle dolana dolana giderim. Şelale gerçekten çok güzel. İyi ki geldik buraya. Kaldığımız yere de çok yakındı. Güzel oldu. Evet sevgili dostlar, biz e, Perşembe Aybastı Yaylası'ndan sonra Yalıköy'de iki gün dinlendik. Bir deniz yaptık. <laughs> Yayla havasından sonra bir deniz havası yaptık. Şimdi Yason, Yason burnundayız. Burada bir kilise var. Bir hem o burnu ziyaret edeceğiz, hem kiliseyi ziyaret edeceğiz. Size de şöyle küçük bir gösterelim istedik.
Ama soğuktan sıcağa geldik yalnız.
<laughs> Şahin çok dertli.
<laughs> Evet. Çok.
Çok muzdarip.
Evet.
Yayla ona çok iyi gelmişti. <laughs> Ama sıcak.
Orada Webasto çalıştırdık. Burada klima çalıştırdık.
Evet.
Arada o kadar fark var ki.
Bir yerde ve bastı, bir yerde klima. Şimdi böyle güzel bir yoldan gidiyoruz.
Ordu'nun en uç noktası mı burası şimdi?
Öyle diyorlar.
Hı.
Ama şeye giremedik.
Kiliseye.
Kiliseye giremedik.
Kapalı.
Kapalı, kilitli. Böyle uç kısma geldik sayılır. Başka yok. Başka bir şey yok. Ordu bitti.